Kahrolsun İsrail! Kahrolsun! Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa, Kudüs ve Filistin toprakları 1948 yılından beri İsrail terör devletinin işgali altındadır. Her Ramazan ayında olduğu gibi bu yılda Ramazan ayının başlangıcında İsrail terör devleti Filistin halkına saldırmaktan geri durmamıştır. Nitekim Ramazan ayının son cuması olan 7 Mayıs günü Mescid-i Aksa'da namaz kılmak üzere toplanan sivillere orantısız güç kullanılarak saldırmıştır. İsrail terör devleti saldırılarına Gazze'de devam etmiş ve bu saldırılarda 41'i çocuk, 23'ü kadın olmak üzere 145 sivil Filistinli şehit olmuş, 1100 kişi ise yaralanmıştır. İsrail terör devleti Filistinli kardeşlerimizin haklarını uluslararası hukuk ilkelerini çiğneyerek gasp etmektedir. Ve biz bu gidişata bir dur demedikçe gasp etmeye devam edecektir. Hukukçular olarak bu hak gaspına ve hukuksuz saldırılara karşı üzerimize düşen görevi yerine getirmeye hazırız. Bu nedenle tam şu anda İstanbul, Kudüs, Cenevre, Londra ve New York başta olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki şehirlerde bulunan hukukçular olarak tüm insanlığın vicdanı adına Filistin halkının sesini duymak ve duyurmak için toplanmış bulunmaktayız. Bizler hakkın ve adaletin savunucusu avukatlar olarak tüm uluslararası örgütleri ve vicdan sahibi Hristiyan ve Yahudileri aşağıda sıraladığımız çağrılarımızın gereğini yerine getirmeye davet ediyoruz. 1. İsrail terör devleti hukuksuz ve insanlık dışı saldırılarına derhal son vermelidir. Bizler Hukukçular Derneği ve vicdan sahibi hukukçular olarak İsrail terör devletinin saldırılarını lanetliyor, ulusal ve uluslararası kurum, kuruluş ve yargı mercilerine başvuruda bulunarak taleplerimizin gereğinin yerine getirilmesi için sürecin takipçisi olacağımızı beyan ediyor ve taahhüt ediyoruz.
Filistin'de, Gazze'de aslında bir savaş yoktur. Orada insanlığa karşı bir saldırı vardır. İnsanlık onuruna karşı bir saldırı vardır. Sivillere karşı katliam vardır, soykırım vardır. İsrail bu soykırımı ve katliamı gerçekleştirmektedir. Filistinliler, Gazze'liler, Filistinli kardeşlerimizin ise bütün insanlığın onurunu savunmaktadır orada. Onlar insanlığın onurunu kurtarmak için mücadele etmektedirler. Orada hukuk ihlali var, orada hayat hakkının ihlali var, orada mülkiyet hakkının ihlali var, hukukun her alanının ihlali var. Dolayısıyla dünya kamu vicdanı harekete geçmeli, Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesine destek vermeli, hukukun yanında olmalıdır. Biz hukukçular olarak Filistinli kardeşlerimizin, Gazze'li kardeşlerimizin haklarını savunmak üzere her platformda, her zeminde onların yanında olacağız, onları savunacağız. Buradan bütün dünyaya onların arkasında olduğumuzu, haklarının savunucusu olduğumuzu deklare ediyoruz ve size teşekkür ediyoruz.
İsrail hükümeti insan haklarını ve uluslararası kural ve kaideleri hiçe sayarak Doğu Kudüs ve Batı Şeria'da terör estirmiştir. Dünya devletlerinin gözü önünde ve uluslararası arenada İsrail tarafından fütursuzca insanlık suçu işlenmektedir. Filistinli sivillere, Müslümanlara ve yerleşik gruplara acımasızca şiddet ve terör uygulanmaktadır. Aziz milletimizin ve İslam aleminin önemsediği Harem-i Şerif'in statüsü hedef alınmaktadır. İşgal altındaki Doğu Kudüs'teki Filistin halkı göçe zorlanırken Yahudi yerleşimci terör azgınlaştırılmakta ve vahşileştirilmektedir. İsrail insanlık suçu işlemektedir ve Filistin Siyonist kuşatma altındadır. İstanbul 2 Nolu Barosu hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını esas alan bir barodur. İstanbul 2 Nolu Barosu bu ilkeler ışığında İsrail'in en son Kadir Gecesi öncesi Mescid-i Aksa'ya yönelik ibadet eden masum Filistinlileri hedef alan saldırılarıyla başlayan zulüm ve terörist girişimleri protesto etmektedir. Nerede zulüm varsa orada insanlık acı çekmektedir. İstanbul 2 Nolu Barosu nerede ve kim tarafından yapılırsa yapılsın, insanlığı, insanı, insan haklarını hedef alan terör ve saldırıları, zulümleri her zaman ve her zeminde protesto etmeye devam edecektir. İstanbul 2 Nolu Barosu olarak açıkça uyarıyor ve ilan ediyoruz. Uluslararası kamuoyu suskunluk sarmalından sıyrılmalıdır.
İnsan hakları savunucuları zulmü yüksek sesle protesto etmelidir. Birleşmiş Milletler acil önlemler almalıdır. Hukukun üstünlüğüne inanmış ve bağımsız devletler ve uluslararası kuruluşlar, mahkemeler yaptırım uygulamalı, harekete geçmeli ve İsrail'den hesap sormalıdır. İstanbul 2 Nolu Barosu olarak Filistin halkının yanında olduğumuzu açıkça ilan ediyoruz. Dünyanın her yerinde şu anda açıklamalar yapılmaktadır. Protesto yapılmaktadır. Kabaran yürekler intifadan başlayarak gerekirse kendisi için meşru gördüğü bütün haklarını da İsrail'e karşı kullanacaktır.